Vekilimiz o karayollarını seviyor, ben biliyorum. Sayın vekilimiz üzülmesin. 11.900 olan makine parkını 14.600'e, 24.000 olan personeli de 26.700'e çıkardık. Karayollarımız emin ellerdedir. Vekilimiz müsterih olabilir. Yine Hazar Dağlı Kavşağı'nı Elazığ Belediye'mizle beraber hayata geçireceğiz. Pertek Köprüsü'nün proje çalışmalarına devam ediyoruz. Bitirdiğimizde inşallah onu da hayata geçireceğiz. TÜVTÜRK'ün ihale şartnamesini satın alan bütün iştirakçiler inceleyebilir ve müracaatlarında bir düzeltme gerekirse zeyilnameyle düzeltilebilir. Yavuz Aydın vekilimiz bunu söylemişti. Yine Yavuz Aydın vekilimiz Trabzon raylı sistemini söyledi. Biz başladığımız hiçbir işi yarıda bırakmadık. Allah'ın izniyle onu da bitirmiş olacağız. Yine Van Havaalanımız uluslararası uçuşa açıktır. İhtiyaç olması, talep olması durumunda devam edebilecektir ve haftalık 91 sefer Van Havaalanımızdan gerçekleştirilmektedir. Yine yap işlet devret projelerinde havaalanlarında 2023 yılında 545 milyon lira euro elde ettik ve 199 milyon euro da harcadık. Dolayısıyla 345 milyonluk bir kar söz konusudur. Bunu söylemek isterim. Kaklık, Denizli Kaklık Lojistik Üssü'nün kullanılması faaldir. Her türlü ihtiyacı karşılar. Arz talep dengesine göre kullanılacaktır. Yine Domaniç, İnegöl yolunda çalışmalarımıza devam ediyoruz. Onun haricinde Konya çevre yolumuzun ikinci kesimini yıl bitmeden...
Sayın Bakan, lütfen tamamlayın.
Tamam. Kalmadı. Alacabel Tüneli'ni 2026'da, Ereğli'yi 2026'da tamamlıyoruz. Yüce Meclis'e arz ediyorum.
Evet. Sayın Memişoğlu, buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, bugün burada sıkça dile getirilen bazı iddialarla ilgili vaktim el verdiğince cevap vermek istiyorum. Süre nedeniyle burada cevaplayamadığım diğer soruları yazılı olarak sizlere vereceğim. Aslında Yeni Doğan konusuna yeniden girmeyecektim. Zira tüm gerçekleri Plan Bütçe Komisyonu'nda açıklamıştım. Gerçeklere tahammül edemeyenler, oradan kaçanlar öğrenememişler. Buna rağmen bazılarının ısrarla kamuoyuna yalan söylemekten vazgeçmediklerini üzülerek izliyorum. Hatta birilerinin patolojik yalan söyleme hastalığı olan mitomaniye yakalandıklarını psikiyatrist olmasam da bir genel cerrahi hocası olarak görüyorum. Allah şifalarını versin inşallah.
Bize başvururlarsa tedavileri için de elimizden geleni yapacağımızı açıkça ifade ediyorum. Gelelim bu seyirci kalındı algılarına. Defalarca söyledik.
Sayın Bakan, Sayın Bakan, Sayın Memişoğlu, Sayın Memişoğlu, Sayın Bakan, Sayın Bakan, Sayın Memişoğlu, bir değerli milletvekili, bir izin verir misiniz?
İşin başında biz vardık. İşin doğası gereği gizlilik içerisinde yürütülen soruşturma aşamasında
Bir izin verir misiniz? Bir izin verir misiniz? Bir şey uyarıda bulunacağım. Buyur, izin verin. Sayın Bakanım, lütfen genel kurula hitap ederken
tahammül edin, tahammül, bekleyin, doğruları öğrenin, doğruları.
daha saygın bir dil kullanalım.
Gerçekleri öğrenin, gerçekleri. Algı yaratmayın, algı oluşturmayın. İşin doğası gereği gizlilik içerisinde yürütülen soruşturma aşamasında savcılık makamı ve emniyet güçleriyle çalıştık. Özel denetimleri biz yaptık. Soruşturmanın gizliliği kapsamında elbette elde edilen her bilgi eş zamanlı şekilde bize gelmedi. Ancak bu ne acizlik ne de izlemektir. Bu adli bir soruşturmanın gizliliğini korumak için başvurulan zorunlu bir yöntemdir. Kıdemli cerrah olarak çömezleri muhatap almadım. Ancak kamuoyunun doğru bilgilendirilmesi sorumluluğum çerçevesinde birkaç şey söylemek zorundayım. Bakın burada beni İstanbul İl Sağlık Müdürlüğü'ne Mehmet Müezzinoğlu'nun atadığı 2016 yılındaki soruşturma kapsamında bana talimat verdiği iddia edildi.
Sayın değerli milletvekilleri, değerli milletvekilleri, bir izin, Sayın Çömez, bir uyarı, izin verin, izin verin uyaracağım.
Google'a girin bakın. İl müdürü olarak atandığımı, il müdürlüğümün döneminde hangi bakanlarla çalıştığımı görmeniz için birkaç saniyeniz yeter.
İzin verin uyaracağım Sayın Bakan, Sayın Memişoğlu, Sayın Memişoğlu, Sayın Memişoğlu, Sayın Memişoğlu, lütfen temiz bir dil kullanalım.
Ben Mehmet Müezzinoğlu'nun bakanlığı döneminde il müdürlüğüne atamadım.
Sayın milletvekilleriyle ilgili saygın bir dil kullanalım Sayın Bakan.
Birlikte müdür olarak hiç çalışmadım.
Ben vereceğim size söz, izin verin lütfen.
Buna rağmen
Sayın Bakan, Sayın Bakan, bir bize de kulak verirseniz memnun oluruz. Şimdi burada kullandığınız dil meclisin mehabetiyle pek uyuşan bir dil değil. Lütfen saygın bir dil kullanın Sayın Bakan. Siz o üslup buraya yakışmaz. Buyurun Sayın Bakan. Peki.
buna
Peki değerli milletvekilleri.
Mehmet
Sayın Bakan, bir dakika süre veriyorum, lütfen tamamlayın.
Müezzinoğlu'yla hiç il müdürü olarak çalışmadım. Buna rağmen bu kadar basit şekilde ortaya çıkabilecek bir yalanı bile söylemekten imtina etmeyen birisinin iddialarına Gazi Meclis'te cevap vermeyi zül sayarım.
Türk sağlık sistemine bu kadar şekilde saldıran, hasta hekim güven ilişkisine zarar vermek için çırpınan bir kişi ancak İngiltere'deki kliniklerle buradakileri karıştırıyor olabilir diye düşünüyorum.
Sayın Başkan, vereceğim size. Uyardım ben şimdi. Sayın
Sırrı Bey'e gelince Ağrı'da bizim hastanemiz, bizim tarafımızdan yapılan hastanede ameliyat olduğunuz için geçmiş olsun, teşekkür ediyorum.
Memişoğlu. Peki Sayın Bakan, teşekkür ediyorum.
Ancak postpartum kanamanın ne olduğunu öğrendikten sonra meclis gündemine getirin.
Sayın Bakan, Sayın Bakan teşekkür ediyorum. Süreniz doldu.
Hepinize saygılar sunuyorum.
Teşekkür ediyorum. Değerli milletvekilleri, değerli milletvekiller lütfen izin verin. Sayın Çömez buyurun. Sayın Çömez, Sayın Çömez, sataşmadan istiyorsunuz zannediyorum. Peki buyurun, buyurun. Açalım Sayın Çömez'i, sesini.
Kürsüde konuşabilir miyim lütfen?
Efendim verebilirim, siz sataşmadan söz veriyorum, kürsüden de veriyorum. Buyurun.
Sayın Başkan, saygıdeğer milletvekilleri. Bugün burada Sayın Bakanlara çok ama çok önemli sorular yöneltildi. Belgeler sunuldu. Çok önemli iddialar ortaya kondu. Çok önemli tartışmalar yaşandı. Fakat bu tartışmalar yaşanırken Sayın Bakanlar, özellikle Sağlık Bakanı bunlara net, tatmin edici, açıklayıcı, ikna edici ve gerçekçi cevaplar vermek yerine maalesef meclisi itham etti. Meclisi yalancılıkla itham etti. Meclisi mitomani olmakla itham etti. Sayın Bakan tam bir acziyetin timsalidir şu anda. Koltuğunda küçücük kalmıştır. Çünkü Sayın Bakan bütün bu iddialara cevap verebilecek bir kapasiteye sahip değildir. Bu iddialara cevap verecek bir bilgisi yoktur. Bu belgelere tek tek cevap verecek bir imkanı yoktur. Çünkü kokuşmuş olan, çürümüş olan bu sağlık sisteminin altında yok olup gitmiştir. Ve eline geçirdiği mikrofonla meclisi itham etmektedir. Bunlara cevap vermek yerine sana 10 ay önce, tam 10 ay önce soru önergesi verdim. Bu çeteyi ifşa ettim. Cevap dahi vermedin, veremedin. Sana defalarca, sana defalarca belge sunduk. Diyorsun ki mahkeme kayıtları. Sayın Bakan, 2016'da sana söylenmiş, umursamamışsın, üstünü kapatmışsın. 2023 Ocak ayında senin kendi personelin, işte buyurun, kendi personelin açıkça sana söylemiş çeteler var diye. Umurunda olmamış ya da korkmuşsun ya da arkanda birileri vardı ya da mitomani hastalığına yakalandın. Bilmiyorum hangisi olduğunu sen kendin karar ver. Gizli soruşturma yürütülürken senin çok gizli operasyon yürütüyorum dediğin dönemde, o dönemde eline raporlar verilmiş.
Çömez, teşekkür ediyorum. Efendim 2 dakika, 2 dakika, 2 dakika. Sayın Çömez, 2 dakika. Teşekkür ediyorum. Meramınız kayıtlara